Neredeyse iki yüz bin İstanbullunun yaşamını kolaylaştıracak bir işi başarmış olduk.
TEM otoyoluna yapılan bu kestirme altın dokunuş ile Ümraniye Kavşağı'na TEM bağlantı yolu üzerinden bir kestirme yapılmış oldu.
Hep beraber çalışırsak birlikte başarmanın keyfine varırız. Birbirimizin elini ayağa kaldırmak hepimiz için bir gurur vesilesidir. Bu milletin seçtiği ve yetki verdiği her arkadaşımızın özeni, gayreti değerlidir. Bizim için de onların yeri değerlidir.
Çok fonksiyonel bir kavşak oldu hakikaten. Bir taraftan Ümraniye Şehir Stadı'na yakın, bir taraftan Küçüksu'ya yakın, bir taraftan efendim Ümraniye'mize yakın. Bu mahallelerde Sayın Başkanım beş buçuk altı mahallemizde yüz yirmi beş yüz otuz bine yakın çok e, değerli insanlarımız oturuyor. Onlara buraya giriş olması hakikaten güzel.
Kesinlikle İstanbul'un birçok noktasında bu tarz altın dokunuşlar yapılabilmesi mümkün. Yıl sonuna kadar otuz nokta, belki de biraz daha konsantrasyonumuzu yükseltirsek, otuz dokuz ilçemizle irtibat kurarsak bunun sayısını daha da yukarılara taşımamız mümkün.
on altı milyon için çalışıyoruz.